Önümüzde duran toplumun muazzam bir gücü var. Üzerinde bulunduğumuz topraklar gerçekten bir Finlandiya'nın, bir İsveç'in, bir Norveç'in, bir İskandinav ülkelerinin elinde bulunmayan şeyler. İklimi deseniz, yılın 300 günü güneşli olan bir coğrafyada yaşıyoruz. Belki on binlerce, yüz binlerce dönüm arazisi ekilebilecek alanı olan bir toprak parçası üzerinde bulunuyoruz. Sınırsız derecede bütün toprakları yetecek kadar su kaynaklarımız var. Yeraltı, yerüstü zenginlik kaynaklarımız var. Ama biz buzlarla kaplı bir Finlandiya kadar olamıyoruz. Bu çok kötü bir durum. Ben bu inanışla var olanı iyi değerlendirebilirsek, bunları, bu imkanları doğru kullanabilecek insanlar yaratabilirsek, ortaya çıkarabilirsek çok fazla şey kazanabileceğimizi, dünyada çok güzel şeyler yaratabilecek konumda olan insanlar olarak güzel şeyler yaratabileceğimizi inanıyorum. Önümüzde duran toplumun muazzam bir gücü var. Üzerinde bulunduğumuz topraklar gerçekten bir Finlandiya'nın, bir İsveç'in, bir Norveç'in, bir İskandinav ülkelerinin elinde bulunmayan şeyler. İklimi deseniz, yılın 300 günü güneşli olan bir coğrafyada yaşıyoruz. Belki on binlerce, yüz binlerce dönüm arazisi ekilebilecek alanı olan bir toprak parçası üzerinde bulunuyoruz. Sınırsız derecede bütün toprakları yetecek kadar su kaynaklarımız var. Yeraltı, yerüstü zenginlik kaynaklarımız var. Ama biz buzlarla kaplı bir Finlandiya kadar olamıyoruz. Bu çok kötü bir durum. Ben bu inanışla var olanı iyi değerlendirebilirsek, bunları, bu imkanları doğru kullanabilecek insanlar yaratabilirsek, ortaya çıkarabilirsek çok fazla şey kazanabileceğimizi, dünyada çok güzel şeyler yaratabilecek konumda olan insanlar olarak güzel şeyler yaratabileceğimizi inanıyorum. Önümüzde duran toplumun muazzam bir gücü var. Üzerinde bulunduğumuz topraklar gerçekten bir Finlandiya'nın, bir İsveç'in, bir Norveç'in, bir İskandinav ülkelerinin elinde bulunmayan şeyler. İklimi deseniz, yılın 300 günü güneşli olan bir coğrafyada yaşıyoruz.
Belki on binlerce, yüz binlerce dönüm arazisi ekilebilecek alanı olan bir toprak parçası üzerinde bulunuyoruz. Sınırsız derecede bütün topraklara yetecek kadar su kaynaklarımız var. Yeraltı, yerüstü zenginlik kaynaklarımız var. Ama biz buzlarla kaplı bir Finlandiya kadar olamıyoruz. Bu çok kötü bir durum. Ben bu inanışla var olanı iyi değerlendirebilirsek, bunları, bu imkanları doğru kullanabilecek insanlar yaratabilirsek, ortaya çıkarabilirsek çok fazla şey kazanabileceğimizi, dünyada çok güzel şeyler yaratabilecek konumda olan insanlar olarak güzel şeyler yaratabileceğimizi inanıyorum.